Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere hak sahibi kavramını açıklamaya çalışacağız. Videomuza başlamadan önce lütfen bizden desteklerinizi esirgemeyip kanalımıza abone olursanız bizleri sevindirirsiniz. Evet arkadaşlar, hak sahibi kavramı nedir? Bir önceki videomuzda sigortalı kavramı nedir? Bundan bahsetmiştik. Sigortalı kavramının ne olduğunu merak eden arkadaşlar bir önceki videomuza dönüp bakabilirler. Hak sahibi kavramı, sigortalının veya sürekli iş göremezlik geliri ile malulük, vazife malulüğü veya da yaşlılık aylığı almakta iken olanların ölümü halinde gelir ve aylık bağlanmasına veyahut da toptan ödeme yapılmasına hak kazanan eş, çocuk, ana babasını ifade eder. Şimdi gelelim bunun Türkçe mealine. Yani burada hak sahibi kimdir, şudur budur. Kısaca açıklamak gerekirse, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan aylık alan bir kişi vefat ettiği zaman bunun geride kalan eşi, çocuğu, annesi, babası. Bu kişiler eğer mevcut ise, dünyada yaşıyor ise bu kişiler Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelir yani talep edebilir. Bunlar da dilekçeyle kuruma başvurup diyelim ki kişinin babası öldü, kendisi evli değil veyahut da boşanmış. Bu kişi gidip Sosyal Güvenlik Kurumu'na benim babam öldü, sigortalıydı, kendisi emekliydi. Bu kişinin maaşını istiyorum diyerekten dilekçeyle başvuruda bulunabilir. Diyelim ki kişinin çocuğu, bunlar arkadaşlar hani kötü durumlar ama netice itibariyle dünyaya gelenlerin başına gelen olaylar. Çocuğunuz vefat etti. Çocuğunuz sigortalıydı. Sizin de herhangi bir geliriniz söz konusu değil. Gidip bu kişi adına Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan aylık talep edebiliyoruz arkadaşlar. Hak sahibi kavramı tam olarak budur. Geride kalan kişileri nitelendiren bir kavramdır. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.